Geleceğin iş dünyası, hızla karmaşıklaşan sistemler, büyük veri setleri, otomasyon ve kişiselleştirilmiş hizmetlerle dolu. İşte bu noktada Başak Burcu'nun analitik, detay odaklı, pratik, titiz ve hizmet odaklı doğası, pek çok kritik alanda vazgeçilmez bir rol oynayacak. Merkür tarafından yönetilen Başaklar, mükemmeliyetçi yaklaşımları, problem çözme yetenekleri ve sistemli çalışma biçimleriyle geleceğin yükselen mesleklerinde parlayacaktır. İşte Başak Burcu'nun gelecekte yapabileceği öngörülen meslekler ve alanlar. Veri bilimcisi, analisti. Büyük veri setlerini temizleme, düzenleme, analiz etme ve anlamlı içgörüler çıkarma konusunda Başaklar oldukça başarılıdır. Karmaşık veri yapılarını anlaşılır hale getirme yetenekleri öne çıkar. Yapay zeka algoritma denetçisi. Yapay zeka algoritmalarındaki hataları tespit etme, sistemlerin adil ve şeffaf çalıştığından emin olma. Başak'ın titizliği ve adalet duygusu burada kritiktir. Veri güvenliği uzmanı. Hassas verilerin korunması, sistemlerin zafiyetlerini tespit etme ve güvenlik protokolleri geliştirme. Başak'ın detaycılığı ve potansiyel riskleri görme yeteneği bu alanda çok değerlidir. Kalite güvence mühendisi. Ürünlerin veya yazılımların kusursuz çalıştığından emin olmak için detaylı testler yapma, hataları bulma ve çözüm önerileri sunma. Mükemmeliyetçi başaklar için idealdir. Biyoteknoloji uzmanı. Genetik verilerin analizi, ilaç geliştirme veya kişiselleştirilmiş tedavi yöntemleri üzerine çalışma. Başak'ın bilimsel yaklaşımı ve detay odaklılığı bu alana uygundur. Dijital sağlık koçu. Giyilebilir teknolojilerden alınan verileri analiz ederek kişiye özel sağlık ve wellness planları oluşturma. Başak'ın düzenli ve hizmet odaklı yapısı burada devreye girer. Tıbbi yapay zeka uzmanı. Yapay zekanın tıbbi teşhis ve tedavi süreçlerinde doğru ve güvenilir çalışmasını sağlama, verileri yorumlama. Başak'ın titizliği ve hata toleransının düşüklüğü bu alanı destekler. Uzaktan teletıp destek uzmanı. Hastaların sanal ortamda güvenli ve doğru bilgiye ulaşmasını sağlama, tıbbi kayıtları düzenleme ve sistemlerin sorunsuz çalışmasını temin etme. Kaynak verimliliği uzmanı. Şirketlerin enerji, su veya hammadde tüketimlerini optimize etme, israfı azaltma yolları bulma. Başak'ın düzen ve tasarruf odaklılığı bu alana gayet uygundur. Atık yönetimi sistemleri tasarımcısı. Büyük ölçekli atık geri dönüşüm veya bertaraf sistemlerini tasarlama ve uygulama. Detaylı planlama yeteneği bu alanda kritiktir. Sürdürülebilir tedarik zinciri analisti. Tedarik zincirindeki her aşamayı analiz ederek çevresel etkiyi azaltma ve verimliliği artırma.
Başak'ın sistemli düşünme ve optimize etme yeteneği bu alanda değerlidir. Proses iyileştirme uzmanı. İşletmelerdeki süreçleri analiz ederek verimsizlikleri tespit etme ve daha akıcı, hatasız sistemler kurma. Başak'ın metodik ve mükemmeliyetçi yaklaşımı burada kritiktir. Akıllı ev sistemi entegrasyon uzmanı. Ev otomasyon sistemlerini kurma, optimize etme ve kişisel ihtiyaçlara göre özelleştirme. Başak'ın pratik zekası ve detaylara olan ilgisi bunun için yeterlidir. Dijital yaşam koçu. Bireylerin dijital dağınıklığını yönetme, kişisel verilerini düzenleme ve günlük yaşamlarını teknolojiyle optimize etmelerine yardımcı olma. Finansal planlama asistanı. Bireylerin veya küçük işletmelerin finansal verilerini titizlikle analiz ederek bütçe, yatırım ve tasarruf planları oluşturma. Başak'ın finansal konulardaki pratik ve detaycı yaklaşımı bu alan için önemlidir. Yapay zeka eğitim ve destek uzmanı. Yeni yapay zeka araçlarını ve teknolojilerini kullanıcılara öğretme, karşılaştıkları sorunlarda teknik destek sağlama. Başak'ın öğretme ve hizmet etme arzusu bu alanda devreye girer.